Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere Boğa Burcu'nun niyetine Kasım ayı açılımı yapacağım. Sevgili dostlarım, niyetinizi tutun, dileklerinizi dileyin. Bakalım öngörülerimle neler anlatacağım, neler söyleyeceğim sizlere. Arkadaşlar burçları biraz hızlandıracağım. Farkındayım, geciktim. Hatta bugün çok çok rahatsızım. Üşüttüğüm için sesim farklı gelebilir. Çok özür diliyorum. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum. Randevulu çalışıyorum. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Bir de çekilişimizi yaptık. Instagram hesabımda her hafta 3 kişiye özel açılım hediye veriyorum biliyorsunuz. Bu hafta çıkan arkadaşlarımız, özel açılım hediye çıkan arkadaşlarımız Leyla _Ali Polat, Yasemin 161 34, Güldane Eymen hanımefendiye çıktı. Bana ulaşsınlar WhatsApp'tan mesaj atarak. Şöyle bir odaklanın bakalım. Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim. Küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Siyah bir logo çıkıyor karşınıza. Takipte kalınız. Yorumlarınızı bekliyorum videoların altına. Evet. Şimdi sevgili boğalar, Kasım ayı sizin için problem çözümü, eşittire ulaşmak gibi düşünün. Artık yılın sağlamasını yaptım, toplamasını yaptım, işlemi bitirdim, sonuca odaklıyım, eşittir'i koyuyorum der gibi. Şimdi Rabbim işinizi gücünüzü rast getirsin. Bu bir ilişkinizle alakalı olur, evliliğinizle alakalı olur, iş yaşamınızla alakalı olur. Bu kolektif bir açılım. Şimdi bireysel açılımda anne adınızı, doğum tarihinizi, isminizi alıyorum. O daha farklı tabii ki. Ama burada sevgili boğalar, İnşallah sonuca gidecek işler sizi ihya etsin, mutlu etsin. Onu temenni ediyoruz tabii ki. Ve burada bir gözün çıkmış olması, göz şekli çıkmış ki birileri bir şeyleri gözetliyor olabilir. Birileri, Allah muhafaza, Rabbim nazarlardan korusun. Böyle bir her şeyinizi her yerde anlatmayın. Böyle bir hal ve hareketinizi gözlemleyen birinden bahsediyor bize. Ve burada bir de iç içe girmiş bir şeyin böyle bir çıkması, tek tek, hani matruşka deniyor ya arkadaşlar, böyle bir iç içe çıkan bir bebek görseli gibi düşünün. İşte bu da bize hayatınızın sürprizlerle, yeni gelişmelerle bir şeyler katacağınızı hayatınıza onu gösterir bize. Sürprizler var. Sürprizin içinden sürpriz çıkması gibi, güzelliğin içinden güzellik çıkması gibi de diyebiliriz.
Bir de burada bir kürsünün önünde adeta bir konuşmacı gibi birilerine karşı bir şeyler anlatıyorsunuz, bir şeyler gösteriyorsunuz. Onu anlatıyor bize. Şimdi birilerine karşı hitabet sanatınızda güçlü, kendinizi savunabilir, kendiniz hakkında da bir nasıl diyeyim, bir şey sunmak gibi. Benim şöyle bir fikrim var, ne diyorsun der gibi bir fikir alma anlamında da olabilir ama kendinizi savunuyorsunuz. O Allah'ın emri belli yani. Ve burada arkadaşlar şöyle bir telefonumu kapatmak istiyorum sevgili dostlarım. Evet. Ve burada elinizde bir kalemin olması ve kalemle bir şeyleri çizmeye çalışıyorsunuz. Üstünü karalamak gibi. Ben artık siliyorum. Yok, benim için yok. Yok saymak gibi bir durum yaşanabilir arkadaşlar. Yok sayıyorum, olayı bitiriyorum der gibi. Ve burada bir de arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Hani bazen hayatımızdan bir şeyleri yok etmek isteriz de ama dile alınıp konuşulmaz ya. Bir şeyde yokum demek isteriz, hayır demek isteriz, her şeye evet demek istemeyiz. Böyle bir muallaktasınız. İki arada bir derede kaldım, ne yapacağımı bilemiyorum der gibi. İşte bu noktada özellikle Kasım ayı size fırsatları sunacaktır. Bir şeyleri tamam sonuca erdireceksiniz. Güzellikle sonuçlansın inşallah. Temennimiz o yönde. Ama gözünüzü karartıp cesaretle yapacağınız, alacağınız kararlar sizi mutlu edecek. Bunu söylemek isterim. Ve burada bir desteği almış, kafanıza dikmiş su içer gibi. Benim içim rahatlar mı? İçim yanıyor, içimi yaktılar. Belki dolandırıldınız, belki kandırıldınız, belki duygularınızla oynandı, belki paranız, belki gururunuz. Bunlar zedelendi. İşte burada bir şeyleri inşallah hayatınızda şöyle içinizi rahatlatacak olayların yaşanmasıyla birlikte kendinize de çeki düzen verirsiniz. Ve beynim ikiye bölündü sanki. Şimdi kafada iki tane sorun olunca ya da iki kişi olunca ya da iki olay olunca haliyle kafayı toparlamak zor olsa gerek. Burada beyniniz sanki ikiye bölünmüş, kafam çok karışık, ne yapacağımı bilemiyorum. Hissiyatım kuvvetlidir fakat hissiyatım da artık işe yaramıyor diyebilirsiniz sevgili boğalar. İşte burada kafayı toparlamak için en azından kendinize bir gün, hiç olmadı iki gün bir dinlenme fırsatı verin bakalım, güzel şeyler olsun. Bir kadın sanki ellerini açmış dua ediyor sizin için, beklemede olan bir kadın var. Bir kadının görseli çıkmış burada. Bir kadın sizi bekliyor.
Belki şunu söylemek isterim. Hani itiraz ettik, okeylemedik, itiraz ettiğimiz bir olay var. Buradan yine bir haber bekleriz. İstemedim ama yine bir haber bekliyorum. Ya olursa, ya tutarsa gibi böyle karambole bir durum varsa, ne olacağı belirsiz, ucu açık bir olay varsa bu konuyla alakalı da bir haber alırsınız diye söylemek istiyorum. Kaşlarınızın net bir şekilde çıkması, değer görmek istiyorum, kendimi değerli hissetmek istiyorum der gibisiniz. Ve 3 kişi bir yolculuğa çıkacaksınız. 3 kişilik bir yolculuğa gidiş var. Rabbim hayrınıza olan yolculuklar nasip etsin bakalım. Kulaklarınıza kulaklık takmışsınız. Bir şeyleri duymak istemiyorum. <clears throat> Ben bir şeye odaklandım. O odaklandığım konuya konsantre olmak istiyorum. Kafamı dağıtmayın, fikrimi değiştirmeye çalışmayın der gibi. Odaklandığınız, konsantre olduğunuz bir olay tabii ki daha böyle bir detaylıca süzgecinizden geçirirsiniz. Odaklanmak çok önemli. İstemek, niyet etmek çok önemli. Bunu gösteriyor bize. İnşallah yaşamınızda güzellikler olsun bakalım. Evet, şöyle bir de tabağımıza bakalım. Sevgili boğalar, evet. İnşallah bugün ikizleri de yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Artık yengeç yarına kalır. Evet. Şöyle söyleyeceğim. Hani kapı duvar olmak, kapıyı kapatmak gibi düşünün. Bir şeylere kapıyı kapatmak, ayak diremek. Siz şimdi inatçı, iradesine çok güçlü bir yapınız var zaten. Yani onu biliyoruz. Az konuşur, pir konuşur, bir konuşur mahvedersiniz olayı. Onun için lütfen azıcık şu kapıyı aralayın bakalım. Güzellikleri kaçırmamak adına ikide bir de negatif cümleler kurmuyoruz. Yanlış insanları hayatımıza çektik mi, çekmedik mi böyle bir sorgulayacağınız bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Özellikle Kasım'ın 12'si ve sonrası sizin için çok çok önemli olacak. Başarı ve güzelliğin geldiği bir döneme geçiş yapıyorsunuz dedik ya, yılın sağlamasını yapmak, işlemi sonuca götürmek gibi düşünebiliriz. Böyle bir niyetiniz var. Anladığım kadarıyla böyle de olacak. Öngörümüz bu yönde. Biz öngörümüzü söylüyoruz.
Ve burada birinin elini tutmuş böyle sıkı sıkı kendinize doğru çekiyorsunuz. Karşınızdaki kişiye belki adımlar atıyorsunuz. Karşınızdaki kişi böyle bir farklı frekanstaymış gibi size hani lakayt davranıyor ya da hani umursamıyor gibi davranıyor ama siz bir şey tuttuğunuzu koparırsınız, alırsınız. Onu söylemek isterim. Yani bir şeylere niyetiniz varsa sıkıca tutunmayı ihmal etmeyin bakalım. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Sevgili boğalar, sizin niyetinize ne söyleyecek, ne anlatacak bugünün niyetiyle haydi bakalım. İnşallah güzel şeyler olsun hayatınızda. Şöyle bir bakalım. Şimdi hızla tezahür eden olaylar var. Hayallerimiz, hedeflerimiz gerçeğe dönüşecek, odaklanın diyor. Ve burada şunu da söylemek isterim. Gerçek bir aşkı, gerçek bir sevgiyi, emek verdiğiniz bir şeyin karşılığını almak, kim istemez bunu? Yani hepimiz istiyoruz, sadece boğalar istemiyor. Her ne yapıyorsanız kendi yöntemlerinizle yapın. Başkalarının sizin hakkında ne düşündüğüne aldırış etmeyin. Kendi hikayenizi yazmanın zamanı geldi, geçiyor bile. Cevabı bazen bilirsiniz de yediremezsiniz, konduramazsınız. Yok canım öyle değildir deriz ya. Sezgileriniz sizi bir durumda öyle bir aydınlatacak ki kendinize gelirsiniz arkadaşlar. Kendinizi korumak, güzel bir yola doğru yönlendirmek sizin inisiyatifinizde tabii ki. Bunun kararını siz vereceksiniz. Akıl vermek haddimize değil. Ama bilgilenmek de güzel bir şey. Körü körüne bir şeylerin peşinden koşmamak lazım. Her şey tam olması gerektiği gibi gelişiyor aslında. Pek farkında değilsiniz belki. Olanı kabul ederek huzuru ve bilgeliği seçiyorsunuz. Huzuru ve bilgeliği seçmek de bambaşka bir durum tabii ki. Neden? Çünkü ektiğiniz o yıldız tohumlarını yıldız olarak, duble yıldız hem de olarak alırsınız. Özünüzün enerjisi çok güzel. Bir şeyi üretmek, bir şeyi oldurmak, sizin meziyetleriniz arasında becerikli bir yapıya sahipsiniz. Eller becerikli. Birden fazla olayı aynı anda çözümlemeye çalışmak, profesyonelce bir yaklaşımla çözüme ulaştırmak sizin maharetleriniz arasında. İşte yaşamda ve boyutta çok farklı değişiklikler yaşayabilirsiniz. Pozitif anlamda söylüyorum. Siz sadece büyünüze inanın bakalım.
Buradaki sıkıntı bu. Büyüğünüze inanmakta. Şimdi dost görünen kimi dinlediğinize, ne paylaştığınıza dikkat edin. Dost görünen insanlarla etrafınız dolup taşıyor olabilir. Ama burada siz sınırlı sayıda insan alırsınız hayatınıza. Böyle bir huyunuz vardır biliriz. Herkes sizin iyiliğinizi desteklemiyor, düşünmüyor da olabilir. Çakralarınızla alakalı tıkanıklıklar olabilir. Bununla alakalı biyoenerji hizmeti veriyorum arkadaşlar. Biyoenerjistim aynı zamanda. Şimdi çakralarda bir dengesizlik varsa hayatın her anlamında sıkıntı yaşarsınız. Ve burada bütün çakralarınızı şöyle bir gözden geçirmek lazım. Duygusal blokajlarınız çok fazla. Çünkü hayal kırıklıkları yaşamışsınız bence. O yüzden fosilleşmiş bir katman katman fosilleşmiş bazı duygular, bazı olaylar var yaşamınızda. Hani birdenbire porçöz döküp açacağız mı bu delikleri? Tabii ki kolay bir şey değil. Kolay bir şey değil. Ama burada şunu söylemek isterim. Çakralarınızı dengelemeniz gerekiyor. Kasım ayı bunun için bir fırsat olabilir. Şimdi sonbaharda her şey değişecek diyor. Hazır mısın? Hazırsanız start düğmesine basacağız. Çünkü bu dönemde değişim, denge ve sevdiklerinizle yeniden bağlantı kurmanız hakkında fırsatlar yakalayacaksınız. Ev, düzen kurma, evle alakalı, ev içi, ev dışı böyle muhabbetler olabilir Kasım ayında. Tadilat, tamirat, kentsel dönüşüm, alım, satım gibi işler olabilir. Yeni bir eve kiraya çıkılabilir, yeni bir ev değişikliği olabilir. Bu gibi durumlarda yaşanabilir. Hayatınızda bir değişim olacak. Sadece affetmeyi öğrenin. Birilerine bir kızgınlığınız, birilerine bir kalbiniz kırıksa lütfen şu kırgınlığı falan kenara bırakın. Kendinizi ve başkalarını affetmeyi bilin. Böylece kalbinizde huzuru yeniden kurabilir, yeniden sevebilirsiniz. Çünkü içinizde güller açıyor arkadaşlar. Daha ne olsun sevgili boğalar. İçinizde güller açsın bakalım. Siz daha azı için değil, daha fazlası için yaratıldınız. Geri adım atmayın. Çiçek açın ve parıldayın. İnşallah hayatınıza güzellikler gelsin, güzellikler olsun Rabbimin izniyle. En kötüsü, yani en kötü olayları arkanızda bıraktınız artık. Şu yeniliği ve güzelliği de kaptırmayalım kimseye sevgili boğalar. Çünkü sabah olmuş gibi düşünün, güneş üzerinize doğuyor. İçinizi ısıtan, ışıtan olayların olması dileğiyle heyecan verici deneyimler ortaya çıkabilir bu ara. Heyecanlamayı kim istemez? Ama önemli olan burada hazineye ulaşmaktır. Bakar mısınız kartın güzelliğine? Hazine kartı çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet.
Şimdi beklemediğiniz bir anda şans sizinle olacak. Her şeye sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Çok hayrınıza olan bir zaman dilimine giriyorsunuz. Hayrınıza olanı aldım, kabul ettim deyin. Çünkü güzellikleri alıp kabul edelim. Kötülükleri, çirkinlikleri, negatif enerjileri bıraktık, geride kaldı. Hep beraber o dolu sandığa doğru, hazineye doğru gideceğiz sevgili boğalar. Olur mu? Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Özel açılımlarımız adı üstünde özel, ücretlidir ve vergi göndermiş olduğunuz ücretler vergilendirilmektedir. Fatura kesilmektedir. Bunu da belirtmek isterim. Instagram hesabımdaki çekilişe dahil olmak istiyorsanız her hafta cumartesi açıklıyorum çekiliş sonuçlarını. 3 kişiye her hafta özel açılım hediye veriyorum. Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Siyah bir logo çıkıyor karşınıza. Lütfen orayı takipte kalın. En sonki videonun altına yorumlar yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.